Merhaba kıymetli MÜSİAD T V izleyenleri. Bugün MÜSİAD Kadın olarak gerçekleştirdiğimiz stüdyo programlarında çok kıymetli bir konuğumuzu ağırlayacağız. Konuğumuz çok farklı bir alanda başarılı elde etmiş, ilikli kemik suyu üreticisi, iş insanı Nezihe Filiz Toker. Filiz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri burada ağırlamak bizler için çok büyük keyif.
Ben de onur duydum.
Ee, biz Bone Sante markasını ve sizleri biraz biliyoruz ama izleyenlerimiz için de e, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii, bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Fransız Dili Edebiyatı mezunuyum. İki tane oğlum var. Bir tanesi de Bone Sante, aslında üç oğlum oluyor o zaman. Ee, ilikli kemik suyu yapmaya e, çocuklarımın e, doğmasıyla başladım. Hatta hamileliğimde başladım. Hamileyken kemik suyu içmeye başladım ve evimde yaptığım bütün yemeklere ilikli kemik suyu katarak devam ettim.
Hı hı.
Babaannemde gördüğüm bu geleneği sürdürmeye başladım aslında.
Hı hı.
Hiçbir iş, e, girişim bir düşüncem yoktu.
Hı hı.
Tamamen aileme sağlıklı bir yemek sunmak için yaptım bunu.
Hı hı.
Ailenizde, annenizde, babaannenizde ne görürseniz siz de çocuklarınız olduğu zaman siz de onları yapmak istiyorsunuz. İşte bu gelenek e, sürdürülsün istedim ve ben de gördüklerimi çocuklarıma yapmak istedim.
Hı hı.
Bir gün bir arkadaşım, sen bunu çok farklı yapıyorsun, lütfen sen bunu bir işe dönüştür dedi bana. O girişim kıvılcımını o arkadaşım verdi. Bir kadın girişimindeki en önemli şey bir kıvılcım, bir cesaret.
Hı hı.
O cesareti o arkadaşım bana verdi ve ben de bunu e, yapmaya karar verdim. İyi ki de yapmışım. İnsanların sağlığına dokunmak, insanların sağlığına dokunurken bu geleneksel şifayı onların sofralarına tekrardan geri getirebilmek.
Hı hı.
Çünkü kemik suyu geleneksel bizim bir ata içeceğimiz ve biz bunu unutmuşuz. Çünkü yapımı çok zor. Gerçekten yapım, gerçek anlamdaki yapımı çok zor. Tekrar bunu soframıza getirmek, o geleneği sürdürmek, hem aileye dokunuyorsunuz böyle yaptığınız zaman, hem sağlıklarına dokunuyorsunuz insanların.
Hı hı.
Bu da sizi içsel anlamdaki tatmininizi çok üst noktaya getiriyor.
Hı hı. Burada aslında siz e, geçmişten günümüze görmüş olduğunuz bir şeyi getirdiniz.
Evet.
E, çocuklarınızla başlasa bile aslında babaannenizden beri devam ediyordu.
Evet.
Peki burada sizi girişimciliğe iten olay neydi? Yani sizi burada motive eden neydi aslında?
Şöyle, bazı ihtiyaçlarımız vardı çocuklarım için. Ee, <clears throat> ben onlardaki faydayı gördükçe, daha bir iyileşme, daha bir fayda gördükçe bunu bütün insanlığa yapmak istedim.
Hı hı.
Çünkü e, bu ciddi anlamda benim yaptığım kemik suyu ciddi anlamda insanların sağlıklarına dokunuyor. E, ve geri dönüşler o kadar güzel oldu ki e, kendimi çok mutlu ettim. Psikolojik anlamda çok tatmin oldum.
Hı hı.
Ve e, bu bana bir motivasyon oldu. E, insanların beğenmesi, şifalanması beni daha çok araştırmaya, daha çok geliştirmeye ve daha çok meraklandırmaya başladı. Nasıl evimde kemik suyunu yaptığımda çocuklarıma, babaannemde gördüğüm şekilde yaptım bunu sonuçta ben. Ama bunu ilerlettim, okudum. Bir işi geliştirmek için en önemli şey bilgi. Bilgiyi de katarsanız o gördüğünüz şeye, tekniği de katarsanız başka yerlere gidiyor. İşte kendi kendime aslında evde Ar Ge yaptım.
Hı hı.
Onu yaptım, değiştirdim, geliştirdim, başka bir yere getirdim. E daha sonra çocuklarımda bunun faydasını ve şifasını gördükten sonra çok heyecanlandım. Bunu insanlara da sunmak istedim. İnsanlara kemik suyunu sunarken bunun ne kadar faydalı olduğunu anlatmakla birlikte bu gelenekselliği de sofralarına getirmesinin ne kadar önemli olduğunu anlatıyorum bir anlamda.
Hı hı.
İlaçsız yaşamı da destekliyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hep belirtiyorum. E, bu anlamda işte ben çok mutluyum.
Yani sizi heyecanlandıran aslında insanlarda bulmuş olduğunuz karşılık.
Evet.
Onların sağlıklarına bir şekilde dokunabilmek.
Çok güzel ahbabiyetlerim oldu. İnsanların sağlığına dokunuyorsunuz. Ben kan değerlerim, kemoterapi görüyorlar. Kan değerleri değişiyor bir aylık bir süreçte. Veya diz, dizlerinde problemleri oluyor, su kaybı oluyor. İşte bir teyze Anadolu aksanıyla bana telefon açıyor. Diyor ki yavrum diyor, senin diyor ellerine sağlık. Uykularım düzeldi diyor. Teyzeciğim diyorum düzelir, işte sinir sistemine de iyi geliyor, kemik suyu anlatıyorum. Hayır diyor, ağrılarım o kadar çoktu ki diyor, düzenli kullanıyor. O kadar çoktu ki ağrılarım azaldı. Artık daha rahat bir uyku çekebiliyorum diyor. Bu, bu ne kadar mutlu ediyor beni ki yaşlılar benim için çok önemli, çocuklar ve yaşlılar.
Hı hı.
Babaanneme çok düşkün bir torunum çünkü. Beni daha fazla mutlu edecek bir şey olmaz. İşte bu bana bir bir aşk getiriyor. Bir daha bir bağlanıyorum, daha bir istekli oluyorum araştırmak ve geliştirmek için. Tabii ben bu girişimi yaparken destek aldım. Bu girişimimin sürdürülebilir olmasını sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız, Türk mutfağına büyük destekleri olan, bence çok büyük destekleri var. Sayın Emine Erdoğan hanımefendi ve KOSGEB, KOSGEB'ten ileri girişimcilik desteği aldım. Benim büyük bir adım atmamı sağladı. Evden çıkıp da kendime bir iş kurmamı sağladı. Bu bir büyük bir destek. Yani kadınların bir adım atması, cesaretlenmesi ve arkasında devlet var zaten. Bir şekilde o kıvılcımı yakaladıktan sonra çorap söküğü gibi geliyor. Şimdi de bir ürün geliştiriyorum. Patentine başvurdum.
E, bir üniversitede de çalışmaya başlamayı planlıyorum.
Hı hı.
E, o ürünü Ar-Ge teşviğini de KOSGEB'ten e, talep edeceğim. Böyle bir e, destekleri var.
Evet. Hı hı.
Siz yeter ki yapın, biz sizin destekçiniziz diyorlar. Yani ne yaparsanız yapın. O desteği de e, almak istiyorum.
Hı hı.
E, işte bu aşk, bu e, motivasyon sizin daha çok düşünmenizi, kafanızda pır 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 daha yeni düşüncelerin oluşmasını sağlıyor.
Evet, aslında, e, söylemiş olduğunuz gibi burada girişimcilere bir yerden de destekler geliyor ve bunları doğru yönlendirmek, bu heyecanla beraber bütünleştirildiğinde ne kadar güzel bir markanın ortaya çıkmış olduğunu da sizinle beraber görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki, e, burada ürünlerinizi farklı kılan aslında, e, nedir sizce? Bone Sante'yi diğer markalardan ayıran, sadece yapmış olduğunuz iş dolayısıyla değil de, e, farklı bir sistem uyguluyor musunuz siz markanızda?
Tabii, ben hiçbir zaman Türkiye'nin bütün marketlerine girdiğiniz zaman Bone Sante kemik suyunu görebileceğiniz bir marka yaratma hayalim hiçbir zaman yok. Bir ticari kaygıyla bunu yapmadım. Tabii ki işimi döndürmek, çalışanlarımın karşılığını verebilmek benim en büyük vazifem. Yani budur ilk benim istediğim şey. Ama büyük bir ticari kaygıyla yap, yapmadığımı her zaman söylüyorum. O zaman zaten güzel şey çıkıyor ortaya. En iyi malzeme, en iyi teknik, işte bilgi. Teknik demek bilgi demek. E, çıkardığınız ürün özel bir butik ürün oluyor. Ben, benim yüz yirmi metrekarelik aslında çok küçücük bir imalathanem var ama on bin e, adet kavanoz üretebiliyorum bir ayda. E, öyle sistematik bir tesis kurdum. Küçük ama profesyonel bir tesis kurdum. Gıda güvenlik uzmanımız, gıda mühendisimiz var. Ben işe bilimsel yaklaşmayı seviyorum. Her şey olması gerektiği gibi adabıyla yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi cümleme başlarken hiçbir zaman bütün marketlerde olacak fabrikasyon bir ürün değil, butik bir ürün olsun istiyorum. Çünkü ben Bone Sante'yi bir ilaç gibi görüyorum. İnsanların sağlıklarına dokunan, iyileştirici bir destek olarak görüyorum.
Hı hı. Peki çok uzun bir yoldan geliyorsunuz aslında siz. Bu uzun yolda markalaşma sürecinde yaşadığınız zorluklar var mıydı? Bunları nasıl aştınız süreç içerisinde?
Şimdi kemik suyu üretmek demek et sektörü demek. Et sektörü erkek himaye, himayesinde bir sektör. Ben e, kemik almak istiyorum deyince e, abla sen kemik mi almak istiyorsun <laughs> diye böyle, bir de kemik suyunu işte ilk yapanlardanım ben. E, yani işe dönüştürenlerdenim. E, bunu bir alıştırana kadar bir zaman geçti. Ama şimdi benimle çalışmaktan herkes çok mutlu. Çünkü çok sistematiğim, her şeyim çok düzenli e, ve alıştılar. E, ben de artık tanıyorum e, ne yapacağımı, ne istediğimi biliyorum. E, böyle bir zorluk yaşadım ama çok büyük zorluk yaşadım. Büyük zorluklardan geçtim diyemem.
Hı hı.
E, çok kararlıydım, çok istekliydim. E, bir kere bu bir fikir değildi.
Benim yaptığım bir şeydi. İnsan bir şey yaparsa, bir girişimde bulunacaksa yaptığı en iyi şeyi yapması lazım. Ben kemik suyunu gerçekten iyi yapıyordum. E, genel anlamda çok mütevaziyimdir ama bu konuda değilim. Çünkü gerçekten iyi bir şey yapıyorum.
<chuckles>
Çok büyük emeklerle çok güzel bir şey çıkarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden de hep butik kalmayı düşünüyorum. Şu an yüz yirmi metrekarelik bir butik bir tesisim var. Üretim yerim var, imalathanem var ama beş katı büyüyebilirim. on beş katı değil.
Hı hı. Aslında burada diğer girişimcilere de bir örnek teşkil ediyorsunuz. Bu özgüvenli bir şekilde hareket etmek, o özgüveninizle hareket ettikten sonra aslında ne kadar güzel işlerin başarılacağının da, e, güzel bir örneğisiniz. Burada ben şunu sormak istiyorum. E, dijital pazarlama yapıyorsunuz siz aslında. Dijital bir pazar yerinde satıyorsunuz ürünlerinizi. Bununla alakalı çalışmalarınız var mı? Yani büyümek için o dijital markette, e, daha çok ürün satmak için bununla alakalı çalışmalarınız var mıdır sizin?
Ürün yetiştiremiyorum ben.
Hı.
<laughs> İnsanlar bekliyorlar ve yeter artık ne zaman gelecek diyorlar ürünlerimiz.
Hı hı.
Ürün yetiştirmekte zorlanıyorum. Bir adım daha atıp biraz daha büyümem lazım.
Hı hı.
Ama ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Hiç hayal, o anlamda bir hayal kurmuyorum. Dikkatli gidiyorum.
Evet, sağlam adımlarla basıyorsunuz aslında.
Evet, dikkatli gidiyorum. Bir de şöyle var, en başında da söyledim. beş katı büyüyebilirim ama on beş katı, yirmi beş katı büyüyemem. O kadar iyi kemik, kıkırdaklı etli, yani o suntalaşmış kemik benim hiçbir işime yaramaz. Bir kere genç hayvan olması lazım.
Hı hı.
Genç insan nasıl daha böyle daha cildi de yani yer çekimine aykırı gelemiyoruz tabii ki yaşlandıkça, yaş aldıkça.
Hı hı. Evet.
Siz benden daha gençsiniz, ben sizden daha yaş almışım. Siz daha proteine sahipsiniz, benim daha az proteinim var. Bu böyle. Yani kestiğiniz o kemiklerdeki hayvanlarda da böyle. Pişirdiğiniz kemik eğer gençse daha yüksek protein var. Yani benim çok parametrem var. Genç hayvan olması lazım, kıkırdaklı etli kemik olması lazım. Bu kadar iyi, bu kadar parametreden geçen kemiği bulmak da zor. O yüzden beş katı büyüyebilirim. on beş katı büyüyeyim de daha çok insana şifa sağlayayım. Evet, ama bu kadar büyüyeyim. Bulabileceğim benim bu kadar. O yüzden de hep böyle butik, sempatik ama birçok insana o, o beş katı büyümek de birçok insana e, cevap vermek demek.
Hı hı.
E, kalitemi bozmak istemiyorum. En çok endişelendiğim şey o.
Bu beş katı büyüme planınızı yaparken aslında herhangi bir hazırlığınız var mıdır süreç içerisinde peki?
E, şöyle tabii var. E, daha çok büyümek, daha daha da sistematik olabilmek için e, bir daha biraz daha büyük bir yere geçmem lazım. O daha büyük yerde e, daha fazla kazanlarımın olması lazım. E, benim biraz daha yol kat edip, kat edip biraz daha da destek almam lazım. Ve tabii o zaman da yine başvurularda bulunacağım vakti gelince.
Hı hı.
Bir dünya markası olmak istiyorsunuz aslında. Ürününüzü bütün dünyaya tanıtmak istiyorsunuz. Bunu birçok yerde dile getiriyorsunuz aslında.
Evet.
Ee, özellikle New York'ta düzenlenen Türk Evi'nde yapmış olduğunuz o ilikli kemik suyu dondurmalarından tattırdığınızda nasıl tepkiler aldınız?
Evet.
Bu size ne hissettirdi? Yani bu çünkü dünyaya açılmanın bir adımıydı aslında sizin için.
Kadınlar girişimlerini yaparken hayal kuruyorlar. E, o hayalleri için bir kıvılcım gerekiyor. Sonrasında da gerçekleştiriyorlar. Ama ben de öyle bir şey yaptım. Ama kurduğum hayalin çok üstüne çıktım. Rüyamda görsem hanımefendiyle birlikte New York'a gidip de hani onun olduğu organizasyonun, gerçekleştirdiği organizasyonda dünya First Lady'lerine kendi ürünümden dondurma yapıp onları ikram etmek, böyle rüyamda görsem nasıl bir rüya gördüm ben derdim. Yani çok e, büyük bir tecrübeydi benim için. Onur duydum. E, çocuklarımı dünyaya getirdiğimde nasıl heyecanlı ve mutluysam inanamadığım, hani on, çocuğum dünyaya geldi böyle bakıyorum ama benim çocuğum ne kadar heyecanlı ve mutluyum. İnanamıyorum. Dünya First Lady'lerine yanımda bizim First Lady'miz, Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi var. Neredeyim ben dediğim böyle bir an düşündüğümü hatırlıyorum. Hiç unutamayacağım bir tecrübe benim bu. Hayalimin de ötesine geçtim. Çünkü insanlar da e, çok memnun kaldı ve bütün First Lady'ler e, inanamadı, çok beğendi. E, kolajen dondurma zaten kadınları heyecanlandıran bir şey. E, sağlığı bir yana kolajen demek güzellik demek, güzelleşmek demek. E, Türk mutfağını tanıtan bu büyük organizasyonda yer almak benim için bir onur, yani unutulmaz bir şey. Çok güzel geçti organizasyon, çok başarılı bir organizasyondu. Herkes Türk mutfağının ne olduğunu gördü. Sadece tabii benim dondurmam yoktu. Yunus Emre Akkor Şef de oradaydı. Onun önderliğinde bir organizasyondu zaten. E ben sadece kolajen dondurma yaptım. E, çok beğenildi. E, dünyaya açılmak istiyorum. Şöyle istiyorum. E, Bone Sante markasının ismini, tescilini e, de başvurdum. E, dünyada kimse kullanamasın diye. E, yavaş yavaş, ayağımı yorganımı uzatarak yavaş yavaş e, e, bunu da sağlamak istiyorum. Çünkü kemik suyu her e, her milletin kullandığı bir şey. Çünkü daha eskiye gittiğimizde insan insanoğlu etin derisinde işte kıyafet yapmış, etini yemiş, kemiğini ne yapacak, çeşitli eşyalar yapmış, kaynatmış, her şeyi kaynatmış bu arada ama kemiği kaynattıktan sonra verdiği gücü anlayarak onu artık yemeklerinde kullanıp bir de aynı zamanda içmiş. Aslında bu bizim ata içeceğimiz, o yüzden söylüyorum. İnsanların içmesi demek genetiğini düzeltmesi demek. Çünkü eskiden bulyonlar vardı, hatırlar mısınız?
Evet.
Bir şey gelirdi yurt dışından çok moda diye hemen içerdik. Aa ne kadar güzel, bizim evde de var bundan diye. Aslında ne kadar yanlış bir şeymiş onlar. Hep böyle genetiğimizi bozmuşuz o kötü gıdalarla.
Hı hı.
Şimdi o bozduğumuz genetiği tekrar düzeltebilmek için Ne yapıyoruz? Geleneksele dönüyoruz. Bırakıyoruz o gelen şeyleri, kendi özümüzdeki şeyleri kullanmaya başlıyoruz. Soframıza onu getiriyoruz. İşte benim de en çok kemik suyu satmak, insanlara bunu iletmek çok önemli. Evet, ama en önemlisi insanlara ilaçsız bir yaşamı mümkün olduğunca, tabii ki ilaçsız da olmaz, mümkün olduğunca ilaçsız bir yaşamı desteklediğimi göstermek istiyorum.
Hı hı.
Ve geleneksel olan şeyleri tekrar sofraya getirmelerini istiyorum. Ben kefir ya da tereyağı sunmuyorum insanlara markamın adının altında. Ama tereyağı yiyin diyorum, kefir yapın diyorum. Bunlar çok önemli. Geleneksel olan şeyler bozulan genetiğimizi tekrar geri getirecek şeyler.
Evet, doğalı destekliyorsunuz bir taraftan da.
Evet.
Ki, e, bir on on beş sene öncesinde şöyle şeyler olurdu. Bulyonlar kullanılmadığında yemek yapılırken derlerdi ki bulyon var, neden bunu kullanmıyorsunuz diye. Sonrasında bu et suyuna döndü, tavuk suyuna döndü.
Evet.
Dediğiniz gibi, e, bir geleneksele dönüşümüz var. E, ve doğala dönüşümüz var aslında.
Çok güzel bu.
Son zamanlarda kahvaltılardan tutun da yemeklere kadar bir, e, doğal beslenme, e, insanların ve ailelerin içerisine yerleşmiş durumda. Aslında bahsetmiş olduğunuz gibi, e, bir dünya markası olma yolunda ilk adımınızı atmışsınız. Burada aslında, e, ben şunu görüyorum. Siz, e, yavaş yavaş gidiyoruz deseniz de bir süreklilik var sizin markanızda. Yani, e, çok uzun bir zaman değil belki, yavaş yavaş diyorsunuz ısrarla ama benim gördüğüm sürekli olarak bir yükseliştesiniz. Şimdi burada bu programı birçok kadın, e, girişimci izliyor. Ve, e, kadın girişimciler özellikle bir şeye başlarken, bir iş fikrini oluştururken ya da bunlarla alakalı çalışmalar yaparken, e, her şeyden önce kaygıları var aslında. Bu kaygıları olan kadın girişimcilere ne söylemek istersiniz?
Evet.
Siz çünkü bu yolların hepsinden geçmişsiniz başarıyla.
Evet. Ee, şöyle, en iyi yaptıkları şeyi yapmaları lazım. Yani herkesin yaptığı şeyle bir adım öne geçemez kimse. En iyi yaptığı şeyi yaptığı zaman, e, bu en iyi yaptığı şeyi bilgiyle de daha da çok pekiştirdiği zaman, çünkü bilgi çok önemli. Okumak, mümkünse gezmek, neler yapılıyor, alternatifleri neler. Ben mesela beni heyecanlandıracak bir tane kemik suyu görmedim. Yani e, bazen seyahatlerim oluyor, yurt dışına da çıkıyorum. Amerika'ya ilk defa gittim hanımefendiyle, sağ olsun onun desteğiyle. Orada da görmedim. Hiçbir ürün görmedim ama kemik suyumu, kendi kemik suyumu pekiştirmem, daha da iyi bir noktaya getirmem için bilgilendim. Okudum, hekim destekleri aldım. Onların tecrübelerinden ve bilgilerinden yararlandım. Şunu demek isterim girişimci kadınlara, bilgilen, bilgilenin. En iyi yaptığınız şeyi yapın. Bunu bilgiyle pekiştirin. Cesaretlenin. Çünkü cesur bizim kadınlarımız. Tarihimizde de yazıyor. Biz hiç yoktan var olmuşuz.
Hı hı.
Nereden nerelere gelmişiz.
Kadınlarımızın çok büyük bir emeği ve gücü var bunda. Kadınlarımıza küçük bir kıvılcım, küçük bir cesaretle tahmin edemeyeceği yerlere gelebilir. Ama dediğim gibi en iyi yaptığı şeyleri yapıp bilgiyle. Zaten desteği alıyoruz. O büyük bir adımı atabiliyorlar. Çünkü çok destek var. Kadınlara çok destek var. Pozitif ayrımcılık var kadınlara. Erkeklerden çok önce kadınlara. Hep ben bunu gördüm. Kadın olmanın e, rahatlığını yaşadım.
Harika.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
E, peki siz de destekler aldınız aslında. Evet, e, en iyi yaptıkları işi yapabilirler. Bununla alakalı, e, okuyabilirler. Uluslararası alanda neler yapılıyor görebilirler. Ama bun, hı hı.
İnternetten de araştırabilirler. İlla gitmelerine gerek de yok.
Bunların dışında, e, maddi kaygılar da çok fazla aslında. Siz de söylemiştiniz KOSGEB desteklerinden yararlandım diye. Hangi desteklerden, ne şekilde yararlandınız? Bunları nasıl buldunuz? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii e, kadını destekleyen programlar var. İşte e, önce KOSGEB'in bir eğitimini aldım. İnternet üzerinden evinizde açıyorsunuz KOSGEB'in sayfasını. Çok da kolay, sizi yönlendiriyor. Pıt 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 basıyorsunuz, ileri gidiyorsunuz, bir şey okuyorsunuz, o eğitimi alıyorsunuz. Daha sonra sizin bir sertifikanız oluyor. Siz onu geçiyorsunuz. Daha sonra da e, işinizi kurduktan sonra da size destek sağlıyor. Belli bir miktar destek sağlıyor. Daha sonra biraz daha büyüttüğünüz zaman, yani işiniz böyle daha da pekiştiği zaman e, size ileri girişimcilikle ilgili bir destek veriyor. E, bu da sizi çok rahatlatıyor. Tam da olması gereken zamanda e, e, KOSGEB'in sayfasına girip ya da KOSGEB'e gidip, ben gitmiştim, bir de sayfadan da bakmıştım. Herkes yardımcı oluyor zaten, anlatıyor. E, hiç de zor değil. Yeter ki istensin.
Biraz daha aslında anladığım kadarıyla korkularımızdan arınıp o ilk adımı atmamız bizim için önemli olan.
Evet. Evet, o ilk adımı atınca hiç de o kadar korktuğum kadar değilmiş diyorsunuz.
Hı hı.
Ya biraz e, cesaretlenmek lazım. E, beni bir arkadaşım bu yola teşvik etti. Ben dedim kemik suyu teyze mi olacağım? Ya Filiz dedi, sen dedi çok iyi yapıyorsun kemik suyunu dedi. Ee, onun e, çocuğunun bir sıkıntısı vardı. Ben ona çok e, kemik suyu veriyordum. E, çok iyi geliyordu. Senin yaptığın ürünle şifalanmak isteyen, şifalanacak o kadar insan var ki bunu bu boyutta düşün dedi. Bir adım attım. Instagram sayfası kurdum. Ben Instagram'ım yoktu benim. Post koymayı, hikaye koymayı hiçbirini bilmiyordum. Ay bu heyecanlanıyorum şimdi neye basacağım diye. Ama öğreniyorsunuz. Bir, birkaç genç arkadaşınız oluyor, komşunuzun kızı oluyor. Bir şekilde öğretiyor size. Öğreniyorsunuz. Şimdi bütün internet sayfamı kendim hala düzenliyorum. E, logomu kendim tasarladım. Ah dedim, turuncu rengini çok severim. E, işte şurada logom da şöyle olsun, basit harfler olsun diye. E, bir şekilde e, her şeyi yapabilirsiniz. E, cesaret, küçücük bir cesaret sadece.
Yani burada aslında o ilk adımı attıktan sonra çevremizde olsun olmasın birçok insan bize destek oluyor bir şekilde.
Evet, oluyor.
Önümüze çıkıyor, karşımıza çıkıyor.
Oluyor.
Peki buradan, e, genç girişimci kadınlara, korkularına birçok şey söylediniz aslında. Böyle sizin mottonuz olan şeyler var mıdır? Onlara ne söylemek istersiniz?
Ee, Eğer isterlerse her şeyi başarırlar. Yani hayal etsinler, birazcık e, bir adım atmaya, bir, bir, bir cesaret etsinler, sonrası geliyor. E, istedikten sonra her şey olur. Yeter ki isteyin, kafanıza takın. Ben bunu yapacağım deyin. E, daha sonrası geliyor ve hayal edemediğiniz şeyler oluyor. Bakın benim hayal edemediğim şeyler geldi e, başıma. Yani hiç hayatımda unutamayacağım derecede büyük şeyler yaşadım. Hiç de unutamayacağım şeyler. Yani o yüzden e, hayallerini çok büyük tutmalarına da gerek yok. Normal hayaller kursunlar <laughs> benim gibi.
Hı hı.
E, o, o çok daha farklı yerlere de gidebiliyor.
Peki kendinizi nerede görmek istiyorsunuz? Günün sonunda şu da olduğunda çok mutlu olacağım diyebileceğiniz bir şey var mıdır?
Ben e, kalben söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, bir kemik su, bir markayım. Kemik suyu üretiyorum ve satıyorum bunu. Ticaret yapıyorum. Ama en çok istediğim şey en iyi kemik suyunu Bone Sante yapıyor, Filiz Hanım yapıyor. Bu, bunu başardığımı düşünüyorum. Dedim ya size yavaş yavaş ilerliyorum diye. Kaplumbağa gibi. Çünkü kulaktan kulağa. Sizin anneniz kullanıyormuş değil mi benim ürünümü?
Evet, evet.
Konuştuk. Anneniz birine söylemiştir. O ona söylemiştir. Ben hep böyle duyuldum. Ben hiç kimseye şu bütçeyle çalışacağım lütfen beni paylaşır mısınız diye böyle bir gitmedim. En fazla bir, bir çiçek göndermişimdir ürünümle birlikte. Yani böyle sahte şeyler yapmadım. Çünkü çok doğru bir ürün yapıyorum. O yüzden de insanlar da birbirlerine önerirken bu en büyük marketing biliyor musunuz? E, doğru ürün yapıyorsunuz. Biri kullanıyor, ötekine söylüyor, ötekine söylüyor, birbirine söylüyor. Böyle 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 ilerliyor. Covid döneminde de insanlar birbirine çok söylediler. Çünkü baktılar ki çok rahatlatıyor ve çok bağışıklıklarına iyi geliyor. E, bu böyle çorap söküğü gibi özellikle o ihtiyaç döneminde çok daha duyuldu. E, doğru ürün yapıldıktan sonra e, e, hiçbir şeye ihtiyaç yok. E, destek de var zaten. E, o kendi yolunu, su yolunu buluyor.
Hı hı. Doğru ürün, süreklilik, vazgeçmemek, biraz daha mevcut şartlarımıza göre aslında adımlarımızı attıktan sonra başarı kaçınılmaz oluyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet. Evet, yani insanlara dokunmak çok önemli.
Hı hı.
O zaman başarı da geliyor. Kişisel tatmininizi de sağlıyorsunuz. Ben psikolojik olarak o kadar bana iyi geldi ki. E, keşke doktor olsaydım, ne kadar güzel ulvi bir şeymiş bu diye düşündüm. Yani kendimi bir anlamda tabii ki değilim ama insanların sağlıklarına dokunduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. İyi geldi bana bunu yapmak. İyi ki yapmışım. E, kend, bir kadının e, ekonomik özgürlüğünü e, eline alması demek, nasıl bir hayat yaşamak istediğini seçebilme özgürlüğüne sahip olması demek. Bu çok önemli bir şey. Söz hakkı demek. İşte kadının güçlü olması, ülkenin de güçlü olması demek. E, bu anlamda da çok önemli. E, o yüzden her zaman e, kadınları desteklemek lazım. Yani ben de destekliyorum.
Birileri bana bir şey danıştığı zaman e, işimi gücümü bırakıp şöyle yap, ben böyle yapmıştım, sen de bu yoldan git, buna başvur. Çok kolay, yaparsın. Takılırsan bana sor. Yani herkesin bu yardımseverlikle, bu el uzatmayla zaten bizim toplumumuzda böyle bir şey var.
Hı hı.
Özellikle kadınlara.
Evet, burada aslında hepimiz birbirimizin yurdu olma yolunda ilerlememiz gerekiyor ki hepimiz hep beraber kalkınalım.
Evet. Evet, kesinlikle.
Filiz Hanım, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizlere zaman ayırdığınız için, programımıza katıldığınız için ben size KETEBE Yayınlarının destekleriyle hazırlamış olduğumuz programımızda yine KETEBE Yayınlarının böyle klasiklerinden bir kitabı vermek isterim sizlere.
Onur duydum. Keyifle okuyacağım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
KETEBE Yayınlarının destekleriyle gerçekleştirmiş olduğumuz programımızın sonuna geldik. Umuyoruz bütün kadınlara, bütün ihtiyacı olan insanlara ufak da olsa bir yol göstermiş olalım. Çok teşekkür ederiz.